Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız ama bu sefer farklı bir Granny. E, Grandpa diye bir şey de gelmiş. Yani bu eskiden beri var, ben şu an oynuyorum sadece. Farklı bir yerdeyiz diye biliyorum. Bir, bir kere izlemiştim videosunu sadece. Ve ben de merak ettim, birlikte oynayalım dedim. Gün birden başlıyoruz yine. Bu arada video like atıp kanalıma da abone olursanız çok güzel olur. Evet, bu sefer odada değil, daha çok yani küçük bir yerde başlattı böyle. Yine yatağın altına girebiliyoruz. Bakalım burada bir şey var mı? Crowbar diye bir şey lazımmış. Buraya giriliyor mu? Buraya dokunduğumuzda o öldürüyor. Ve şu an ses oldu, gelebilirler. Sanki bir ayak sesi var. Evet, Granny burada. Odaya geri döndük. Bir dakika, şuraya saklanalım. Evet, güzel. Tamamdır, çıkalım bakalım nerede? Hala orada. Bir kere daha saklanalım. Çıkmıştır ya. Eğilebiliyoruz yine klasik. Orada ve şarkı açtı galiba. Üst kata çıktı, biz de çıkalım mı?
Abi yapma.
Buralarda bakalım daha yol var mı? Burada bir yer var. Aha, alt kata iniyor. İnelim hemen Granny gelmeden. Gelir mi bilmiyorum. Aha, bot var.
Sana girsin.
Ne lazım? Bot yet lazımmış. Buraya da anahtar lazım. Ben bunu sanki hatırlıyorum ya. Bir ara oynadığım gibime geliyor ama pek de hatırlamıyorum. Granny mi geliyor?
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Hayır hayır hayır. Asla asla asla. Aman aman.
Bu arada dede, dedeyi hala göremedim. Evet, sanırım orada. Yok, o Gran, Granny'ydi. Gezelim bakayım. Burada elektrikli yer var. Bakalım. Aha, ses çıktı. Televizyondan ve burası kilitli. Bu ne? Yapboz parçası sanırım ve Granny geldi. Evet, yapacak bir şeyimiz yoktu, öldük.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik. Götün önde gideniydi.
Ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorum.
Aha, dede geldi. Görmemiştim hiç. Sesi bayağı garipmiş. Şuraya saklanalım, görmez umarım. Geldi sanırım, sesi geliyor. Bakalım şuradan. Yok, gelmemiş. Aha, Granny burada. Görmedi bizi. Orada hemen biz buradan kaçalım diyeceğim de. Nereye kaçacağız buradan? Aha, Granny şimdi burada. E ne yapacağız ki? Evet, geliyor şu an. Hemen girelim şuraya, tamam. Kurtulduk. Evet, orada arkası dönükken bizi görmüyor. Orası çok güzel.
Sevdim. Rahat. Sırıyor.
Aa, kapana yakalandık. Kaçabildik mi? Kaçıyoruz. Tamam, kaçtık vallahi son anda. Aa, yakalandık. Bu direkt levyeyle vuruyor.
Bana ne amına koyayım?
Üçüncü gündeyiz, uyandık. Ama yapacak da hiçbir şey bulamadım oyunda.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
Anladığım kadarıyla olaylar üst katta. Ama şu an üst kata gidemiyoruz. Granny var. Deneyelim bakalım orada mı? Şu an burada görünmüyor. Aha, orada. Burada silah olması lazım. Yokmuş. İzlediğim videoda vardı. Bazen oluyor. Şuraya saklanalım hemen. Güzel.
Nice.
Ben çıkıyorum artık. Şuraları bir araştıralım.
Ne oluyor lan?
Uyanacağını bilmiyordum vallahi. Tam olarak alışık olmadığım için bu ikili moduna neyin ne olduğunu bilmiyorum da. Evet, etraf kanlandı. Yere bir şey atıp acaba saklansak, Granny yukarıdan gelse biz yukarı çıksak olur mu? Ama yere atacak bir şey lazım işte bize. Nefes sesi geliyor. Aha. Dede orada. Bizi görmüyor şu an. Gitti sanırım ya. Aa, kamera var.
Götüne sok! Piç!
Bu sefer şuradan bir çıkmayı deneyeceğim.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Burada tablo var korkunç. Aha, tablo düştü. Granny gelir şimdi diyecektim. Vallahi direkt geldi.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Evet, son gün. Yapacak hiçbir şey bulamadık şu an. Yani daha üst kata bile çıkamadık. Doğru düzgün. Şuralara bir şey koysalardı yere fırlatacağımız ses çıkarırdık. Yani Granny gelirdi, ondan sonra biz çıkardık. Şu an burada sanırım. Değilmiş. Aha. Hemen kaç.
Yatağın altına girelim, biraz bekleyelim. Sanırsam gitti ya, bir bakalım. Gitmiş. Üst kata çıkalım bakalım Granny orada mı? E bu yine burada.
Abicim beni bir bırak!
Granny de geliyor.
Tamam, tamam toplu sikiş var demek ki. Sadece beni sikmiyorsunuz.
Vallahi iki kişi olunca zorlukta iki katı oluyor.
Beyin bedava.
Bir de oyunu bilmediğim için o da biraz sıkıntı. Nerede ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu an orada bir yere saklanmak istiyorum. Şuraya bir saklanalım biraz. Güzel. Bu sefer uyumuyor diyecektim. Bu sefer bizi kovalayacak. Hemen kaçalım, arkamızda şu an. Kaç kaç kaç. Tamamdır, yatağın altına girdim. Gittin mi? Bakalım. Gitmemiş. Kapıyı kapatalım. Ses çıksın da buraya gelsin.
Yavşağa bak ya.
Açtık kapıyı. Ve gitmiş. Güzel. Granny'nin sesi geldi ama nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım burada. Aha, dede burada. Görmesin bizi. Tamam, biz de buradan çıkalım. Şuradaki yanımda bir tane kapı var. Oradan aa, çıkmayı deneyeceğim bir kere de.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Ben çıkıyorum. Girdim. Bir şey yok. Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Neden geldim ben buraya? Şu üst kata çıkacağım. Merak ettim. Aha, kilitli.
Ah, holy shit.
Umarım Granny gelmez buraya. Sanırım daha demin tablo düştü. Yok, düşmemiş. Evet, büyük ihtimal burada diyecektim. Buradaymış. Helikopter anahtarı. Ama şu an bir işimize yarayacağını sanmıyorum. Burada biri var mı? Granny var. Hemen girelim. Tamamdır, görmedi. Evet, bu dikenli yere getirdiler. Öldürme şekilleri daha güzel bak bu sefer. Ben bir kolayda oynayacağım ilk başta. İlk başta diyorum. İkinci de. Yine başladık. Ama bu sefer biraz daha biliyoruz nereye gideceğimizi. Nasıl kaçacağımızı hala bilmiyorum. Orası ayrı konu. Üst kata gidip bir saklanmayı deneyeceğim. Bu arada burada silah oluyordu ya. Yokmuş. Hemen saklandım.
Bu kadar.
Crowbar diye bir şey lazımmış orayı açmak için. Bu ne? Bu da bir yapboz parçası herhalde. Kitap var. Aa, kitabı çevirdik. Oo, girelim buraya. Şapkam var. Aa, Weapon Key diye bir şey lazımmış. Tamam, onu bulunca direkt buraya geleceğiz. Burası açılıyor mu? Açılıyor burada. Oo, şunu hatırladım bak. Ben bunu oynadım pek hatırlamıyorum ama buraları nedense hatırladım. Aha, silah. Buna burada yine bir tane yapboz parçası var. Silah. Alalım bunu. Bunun mermisi şu. E, bu mermiyi kaybetmediğiniz sürece sınırsız diye biliyorum. Buradaki uzaylı gibi şey de sıkacağım.
Abi yapma.
Buraya geldiğimizde o şey geliyordu, evet. Ay! Vallahi korktum birdenbire. Fark etmedim geldiğini. Sinsi sinsi gelmiş. O silah işimize yarayacaktı ölmeseydik. Bir daha deneyelim almayı. Bakalım Granny şu an burada değil. Ay! Çok ani oldu bu. Fark etmedim bile. Bu arada burada hala ne yapıldığını tam anlamadım. Yani Granny'yi falan mı kapatacağız buraya, ne yapacağız? Direkt bunu acaba açıp içine gitsem olur mu? Yok, olmuyor.
Ha? Başaramadık abi.
Aha, geliyor. Bu arada buraya girince de şu ahtapot bizi yiyordu sanırım. Aha, orada gördüm. Kapıyı kapatalım üstüne. Kapana yakalandık. Kaçtık. Aha, geliyor. Girdim yatağın altına ama sanırım gördü. Evet. Görmüş. Tam burada birisi yok şu an. Bir dakika, burada var mı? Yok, hemen girelim. Ama kapı nerede? Bir dakika. Hemen girelim oraya, silah alalım. Aldım. Aa, Granny gelemiyor. Aa, geliyor. Aa, öldü. O, iki dakika. Oo, çok güzel. İzlediğim videoda on beş saniyeydi. Tam iki dakika bayağı bir işimizi görür. Aa, onu da öldürdüm. Ama kötü bir haber var. Mermiyi geri alamayacağım. Merhaba. Ben gidiyordum.
Aha orada. Kovalıyor bizi. Ya keşke ona mermi atmasaydım ya. Vallahi mermi gitti boşa. O mermi benim var ya bayağı bir işime yarardı. iki dakika, yani iki dakika boru mu? Hayvan gibi süre. Bu, bu ne oldu lan? Nereden buldun beni? Vallahi bir saat önceden girmiştim. Sanırım yatağın altına bakıyor bu dede. Öğrenmiş olduk ya. Vallahi keşke silahı mermisini oraya atmasaydım ya. Pişman oldum.
Bana ne amına koyayım?
Bir de şu üste çıkmayı deneyeceğim. Orayı da merak ediyorum. Aha Granny. Görme beni. Görmedi. Bir gitmiyor. Aha dede de burada. Et. Çıksam mı acaba?
Abi yapma.
Vallahi tam da zamanına. Evet, bu sefer nasıl öldürecekler? Aha. Canavarı öldürecekler bizi. Evet, oyun bitti. Ama hoşuma gitti. Sevdim.
Sırıyor.
Bu ikili Granny'nin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. İkili Granny değil aslında. Chapter two.
Ebelik amı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.